Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluş aşamasını ve kuruluş tarihini anlatmaya çalışacağım. Hazır Amerika'ya gelmişken böyle bir videonun sizler için iyi olacağını düşündüm. Ailemin evinin kütüphanesinde sizlerle tekrar buluşmak harika bir duygu. Bugün dünyanın bir numaralı ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinin, geçmişinin uzun yıllar öncesine dayanmadığını biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'ne Kristof Kolomb'la gelen Avrupalıların üzerinden sadece 529 yıl geçmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri diye bir ülkenin kurulması ise tam tamına 245 yıl önce olmuş. Asya'da, Avrupa'da ve dünyanın muhtelif yerlerinde kurulmuş olan birçok medeniyet gibi Amerika Birleşik Devletleri de kurulurken oldukça çalkantılı dönemler geçti. Büyük savaşlar yaşandı ve büyük kanlar döküldü. Hem Birleşik Krallık hem Amerika'daki beyaz Avrupalılar arasında kıyasıya bir mücadele yaşandı. İngilizlerin 13 kolonisi, yani Amerika'ya yerleşmiş ilk İngiliz 13 kolonisi arasında büyük bir savaş yaşandı. Birleşik Krallık bu topraklardan kesinlikle ama kesinlikle vazgeçmek istemiyordu. Çünkü avantajı çoktu. Sebepler belliydi. Yeraltı ve yerüstü kaynakları olarak bu topraklar çok zengindi. Aynı zamanda buradaki kolonilerden yüksek miktarda vergi alınabiliyordu. Bu durum Amerikalı koloniler için farklı bir durum ifade ediyordu. Çünkü vergiler ve ağırlaştırılmış yönetim kolonileri çileden çıkarmaya yetmişti. Amerikalı kolonistler için şartlar her geçen gün zorlaşıyordu ve durum hiç de iç açıcı görünmüyordu. Bu yüzden bir başkaldırı söz konusu oldu. Evet, Amerika Birleşik Devletleri 4 Temmuz 1776 yılında kuruldu. Fakat nasıl kuruldu? Kurulduğunda neler yaşandı? Öncesi ve sonrasını bu videoda beraber inceleyeceğiz. Kristof Kolomb öncesi zamana baktığımızda Amerika'ya ilk gelen insanların yaklaşık 12.000 yıl önce geldiğini bugün bilim bize kanıtlamakta. Orta Asya'da hayvan sürülerini takip eden insanlar, toplumlar yavaş yavaş kuzeydoğuya yöneldiler. Moğolistan üzerinden biraz daha kuzeye ilerleyip Bering Boğazı'ndan Amerika kıtasına geçtiler.
Alaska ve çevre bölgelere yerleşen bu toplumlar gün geçtikçe yavaş yavaş Amerika'nın güneyine doğru ilerlediler ve yayılmalarını sürdürdüler. Orta Asya'dan veya Uzak Asya'dan Amerika kıtasına göç etmiş olanlar hakkında bugün birçok teori ortaya saçılmış durumda. Tezler, antitezler, hipotezler ve sentezler birbirini kovalıyor. Bazı teorilere göre Aztekler, İnkalar ve Amerikan yerlileri Türk. Fakat bizler ne Azteklerin, ne İnkaların, ne de Geronimo'nun Türk olduğunu iddia edecek kadar aklımızı kaçırmadık. Yapılan DNA çalışmaları ve arkeolojide bulunan bazı semboller bu toplumların Orta Asya'daki toplumlarla uzak akraba olduklarını bize göstermekte. Fakat biz bunlara yakın akraba diyemiyoruz. Hem Orta Asya'daki toplumlar hem de Amerika yerlileri arasında uzaktan bir akrabalık söz konusu. Kullanılan semboller, yaşam sistemleri ve inanç sistemleri arasındaki müthiş benzerlikler söz konusu. Ama az önce söylediğim gibi akraba, özellikle yakın akraba olmaları pek mümkün görünmüyor. Fakat uzak kuzenler. Bizler bugün Amerika'ya gelen ilk Avrupalıların 1492 yılında Kristof Kolomb'la beraber olduğunu düşünüyorduk. Fakat yapılan son tarihi çalışmalar ve arkeoloji bilimi bize farklı açılardan bakmamıza sebep oldu. Özellikle ünlü Viking kralı Kızıl Erik daha önceden Grönland üzerinden Amerika'nın kuzeydoğu kesimine geldiğini biliyoruz. Yakın zamanda yazmış olduğum fakat henüz yayınlanmayan Tapınakçılar ve Tarihi hakkındaki araştırma kitabımda da benim bahsetmiş olduğum gibi tapınakçılar hem Jiso Kalesi'nde hem de Roslin Şapeli'nde Amerikan yerlilerini tanıdıklarını gösteren semboller ve ipuçları kullanmışlardır. Güzel Philip ve Papa'nın tapınakçıları lağvedebilmek ve ortadan kaldırabilmek için yapmış olduğu baskından bir gece önce tapınak şövalyeleri Paris'teki karargahlarından, Paris'teki tapınaklarından ayrılmış ve Jiso Kalesi'ne doğru yönelmişlerdi. Bu tapınakçıların kaçış yollarından bir tanesiydi. Jiso Kalesi yine bir tapınakçı karargahıydı.
Fakat Jiso Kalesi'nde çok fazla kalmadılar ve orayı da terk ettiler. Bir süre sonra Güzel Filip ve askerleri, Güzel Filip ve ordusu bu kaleyi de ele geçirdi ve burada yakaladıkları yaşlı tapınakçıları, ömrünün sonuna gelmiş tapınakçıları aynı kale içindeki zindanlara hapsettiler. Buradaki tapınakçılar gelecek nesillere ipucu bırakmışlardı. Burada hapishane ve zindan duvarlarına işledikleri figürler ve Roslin Şapeli'nde işledikleri, kullandıkları semboller tapınak şövalyelerinin Amerikan yerlileriyle yakın ilişkide olduğunu bize göstermekte. Yani Kristof Kolomb'dan birkaç yüzyıl önce tapınak şövalyeleri batıya doğru hareket etmişlerdi ve bu topraklara varmışlardı. Ayrıca Kristof Kolomb'un kayınpederi ise farklı bir karakterdi. Tapınak şövalyeleri lağvedildikten sonra kendi hayatlarını ve inançlarını sürdürebilmeleri için Portekiz'de bulunan tapınak şövalyeleri isimlerini değiştirmişlerdi. Tapınak şövalyeleri yerine yeni bir isim seçmişlerdi kendilerine. Bu isim İsa'nın Askerleri ismiydi. İsa'nın Askerleri tarikatının büyük üstadı Kristof Kolomb'un kayınpederiydi. Kristof Kolomb kendisi gibi denizci olan kayınpederinin haritalarını, el yazmalarını incelemiş ve kütüphanesinde günler, yıllar geçirmişti. Ve burada elde ettiği bilgilerle de Amerika'yı keşfetmeye çıkmıştı. Kristof Kolomb'dan sonra yıllar birbirini kovalamıştı. Avrupalılar artık Amerika'ya ayak basmışlar ve kolonileşme yarışı olanca hızıyla devam ediyordu. Kolonileşme yarışına neredeyse Avrupa'daki her ülke katılmıştı. Hollanda, bu küçücük ülke Hollanda bile Asya'dan Orta Doğu'ya, Orta Doğu'dan Afrika'ya, Afrika'dan Amerika kıtasına kadar birçok yerde kolonileşme yarışında bulunmaktaydı. Hatta bir ara Hollanda New York bölgesini kolonileştirmiş ve buraya Yeni Amsterdam ismini vermişti. Tabii bir süre sonra hakimiyetlerini İngilizlere kaptırdılar. Fransızlar, İspanyollar, Portekizliler, İngilizler, biraz da İtalyanlar bu kolonileşme yarışında, özellikle Amerika'daki kolonileşme yarışında Birbirlerinin üzerlerine basıyorlardı. Atlantik Okyanusu'na açılan Amerika'nın doğu yakası ise İngilizlerin kontrolündeydi. İngiliz kolonistler yani 13 koloni burada yerleşmişlerdi. Bugün Amerikan bayrağının üzerinde bulunan kırmızı beyaz çizgiler bu 13 koloniyi temsil etmektedir. Amerikan bayrağının üzerindeki yıldızlar ise bugün Amerika'nın eyaletlerini temsil ediyor. 1754-1763 yılları arasında Kuzey Amerika'da bir savaş patlak verdi. Her ne kadar tarihe French Indian War yani Fransız Kızılderili Savaşı olarak geçse de savaş aslında İngiltere Amerikası ile Fransa arasındaydı. Ve İngiliz kolonileri bu savaşta çok büyük işler yaptılar ve büyük cesaretle savaştılar. Fakat bu savaş sırasında bazı düşünce akımları ortaya çıktı. Mesela Amerika'daki kolonistlerin aklında şu soru işareti vardı. Amerikalı kolonistler İngiltere'de doğan İngiliz vatandaşlarıyla aynı hakka sahip değildiler. Her iki tarafta İngiliz vatandaşıydı. Fakat aynı haklara sahip olmamaları Amerika kolonistlerini oldukça düşündürüyordu. Tam bu sırada başka bir sorun daha ortaya çıktı. Kolonistler İngiltere parlamentosunda kendilerini temsil edemiyorlardı. Bu yüzden başka bir sorun daha ortaya çıktı. Bu sorun ismi No Taxation Without Representation. Yani temsil yoksa vergi de yok. İngilizler durumu yakın takip etmelerine rağmen hiçbir müdahalede bulunmadılar. Ama aynı zamanda da Amerikalı kolonistlerin kendilerini İngiltere'deki parlamentoda temsil etmelerine de izin vermiyorlardı. Tam tersine kral tarafından atanmış vali ya da yöneticiler İngiltere'den Amerika'ya yollanıyor ve Amerika'daki kolonilerin yönetimini devralıyordu. Kolonistler için bu durum hiç de uygun değildi. Çünkü gelen yöneticiler ne Amerika kıtasını biliyor ne de kolonileri tanıyordu. Amerikalı kolonilerin çıkarlarını savunmaktansa onları sömürüyor ve İngiltere'nin yanında duruyorlardı. Oldukça rahatsız edici bir durumdu. Zaten bu savaştan sonra Amerikalı kolonistler kendilerini İngiliz olarak adlandırmıyorlardı. Bir süre sonra toplum içinde birisine İngiliz demek hakaret sayılmıştı.
Amerikalı kolonistlerin çıkarları İngiliz egemenler tarafından göz ardı ediliyordu. Hiçbir hakka sahip değildiler. Tüm bunların üstüne Çin, Hindistan ve diğer İngiliz kolonilerinden gelen günlük kullanımda etkili olan malların üzerine her geçen gün daha fazla vergi konuluyordu. Bunun üstüne Çin, Hindistan ve diğer İngiliz kolonilerinden gelen günlük kullanımda etkili olan malların üzerine İngiltere tarafından daha ağır vergiler getirilmişti. Ateşe körükle gidiliyordu. Bu vergileri koyan kişinin ismi Charles Townshend'ti. Kendisine İngilizler tarafından şikayetler gelmiş ve İngiltere'de yaşayanların çok fazla vergi ödediği iddiasında bulunulmuştu. Townshend bir çözüm buldu. İngiltere'de yaşayan halkın üzerinden bu vergileri aldı. En azından bir kısmını. Aldığı vergilerin iki katını kolonilerin üzerine yığdı. İş zıvanadan çıkmak üzereydi. Bu yasa yazıcısı Townshend olduğu için tarihe Townshend yasası olarak geçti. Townshend yasasının yürürlüğe girmesinden sonra koloniler üzerindeki vergi yükü kaldırılamaz hale geldi. Bir süre daha geçti. 16 Aralık 1773 yılında Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı ateşleyen olaylardan bir tanesi yaşandı. Kolonilerin içinden bazı gönüllüler Kızılderili kılığına girerek Çin'den, Hindistan'dan ve diğer kolonilerden getirilen çayları ve şekeri denize döktüler. Bunu yapmalarındaki sebep çok belliydi. Aynı ekonomik baskıyı İngiltere'nin de hissetmesini istiyorlardı. Amerikan bağımsızlığını ateşleyen iki olaydan biri olan bu olay tarihe Boston Tea Party yani Boston Çay Partisi olarak geçti. Diğer olay ise Boston katliamıydı. Olaylar bir kere kıvılcım almıştı. Amerikalı kolonistler İngiltere yönetimine ve İngiltere mallarına bir dizi protesto ve boykota giriştiler. Büyük Britanya DNA'larına kazınmış bir şekilde hiç de geri adım atacak bir karaktere sahip değildi. Bunu zaten daha önceden Asya'da, Orta Doğu'da ve Afrika'da defalarca kanıtlamışlardı. Denize dökülen çayların ve şekerlerin parasının ve vergilerinin ödenmesine kadar Boston limanını kapatma kararı aldılar. Diğer ürünlere de fazlasıyla 3 katı 4 katı vergiler getirdiler. Bu durum kabul edilemezdi. Çünkü koloniler için günlük hayatta gerekli olan bütün mallar Boston limanına geliyordu. Bu limanın kapatılması hayati organlarından bir tanesinin kesilmesi anlamındaydı.
İngiliz yönetiminin baskıları gitgide artmıştı. Ve zaten yıllar önce Avrupa'dan, İngiltere'den dini baskılardan kaçan Amerikalılar, Amerikalı kolonistler bu baskıları daha fazla kaldırmaya niyetli değillerdi. İngiltere'nin kısıtlamaları, İngiltere'nin baskıları ve getirdiği vergiler Amerika kolonistlerini çileden çıkarmaya yetmişti. Ne İngilizler ne de Amerikalılar geri adım atıyordu. Sonuçta kökenlerinin aynı olması, aynı DNA'ya sahip olmaları her iki tarafı da geri adım atmaktan alıkoymuştu. Ve Amerikalı kolonistler ateşe körükle gitmeye karar verdiler. Ve en sonunda bu da yetmeyince biraz da benzin dökmek istediler ateşin üzerine. 1774'ün Eylül ve Ekim aylarında Philadelphia'da bir kıta kongresi düzenlendi. Bu kıta kongresi birinci kıta kongresi olarak adlandırılır. Burada birçok karara varıldı, birçok kararlar alındı. Fakat en önemli iki karardan bir tanesi İngiliz yönetimine ve İngiliz mallarına boykottu. İkinci ve en önemli karar ise kolonilerin bir an evvel düzenli ordu kurmasıydı. Bu Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın en büyük kıvılcımıydı. Bu sayede 1775-1776 tarihlerinde gerçekleşen Amerikan Bağımsızlık Savaşı başlamış oluyordu. Amerika'nın Bağımsızlık Savaşı Lexington Conrad bölgelerinde, yani Massachusetts eyaletinde başladı. Tarih 19 Nisan 1775'ti. Daha ilk meydan savaşında Amerikan ordusu hangi taktiği nasıl kullanacağına karar vermişti. Çünkü İngilizler üstün yapıdaydı. Hem daha kalabalık hem de tam tekmil silahları mevcuttu. Üstelik dünyanın her yerinde savaşan askerler ve ordu ve subayları Amerika'da da rahatlıkla savaşabilirlerdi. Büyük tecrübeye sahiplerdi. Amerikalı kolonistler ise bunun farkındaydı. İngiliz ordusunda Fransızlara karşı defalarca savaşmışlar ve tecrübe edinmişlerdi. Taktikleri biliyorlardı. Fakat İngilizlerin bilmediği bir şeyi Lexington Conrad Muharebesi'nde Amerikalılar öğrenecekti. Bu taktik pusuydu. 700 kişilik İngiliz birliği Amerikalı Minutemenlerin, yani gönüllü askerlerin üzerine bir saldırı gerçekleştirdi. Amerikan askerlerinin sayısı ise sadece 90'dı. İngiliz bölüğünden ayrılan bir kısım askerin Tedarik amacıyla şehre gittiğini gören bazı gönüllü Amerikalı kolonistler gruplarından ayrılıp bu askerleri dönüş yolunda beklemeye başladılar. 400 İngiliz askeri geri gelirken onları pusuya düşürüp hepsini öldürmeyi başardılar. Amerikalı kolonistler ise çok fazla kayıp vermediler. Fakat pusu taktiği Amerikan gönüllülerinin savaş boyunca uygulayacakları bir taktik olarak Amerikan tarihinde önemli bir yere sahip oldu. Lexington-Conrad Muharebesi sırasında Fransızlarla Amerikalılar dost oldular. Yani eski düşmanlar dost olmuşlardı. Açık bir şekilde Fransızlar Amerikalıları desteklemeseler de alttan alta, derinden derine, gayrimeşru bir şekilde Amerikan koloni ordusunu destekliyorlardı. Özellikle silah bakımından. Fransızlar İngilizlerle direkt olarak karşı karşıya gelmek istemiyorlardı. Bunun sebebi de yine çok belliydi. Çünkü dünyanın farklı bölgelerinde İngilizlerle Fransızlar hep dip dibelerdi. Ve burada çıkacak olan bir kıvılcım çok hızlı yayılacak ve diğer bölgelere de sirayet edeceklerdi. İngiltere bunu kaldırabilirdi. Fakat Fransa'nın ne askeri ne de ekonomik gücü buna müsait değildi. O yüzden yardımlarını gizliden gizliye gayrimeşru bir şekilde yapıyorlardı. Massachusetts'te yaşanan olayların ardından birkaç ay sonra iki taraf bu sefer New York bölgesinde karşılaştılar. Amerikan ordusunun başında George Washington bulunuyordu. İngilizler ise bu bölgede tuttukları askerleri bu ordunun üzerine salmışlardı. İngiliz ordu birlikleri, New York birlikleri ve New Jersey birlikleri olmak üzere iki koldan oluşuyordu. Bu her iki koldaki askerler ise İngiliz ordusunda Hessian Troops olarak bilinmekte. Hessian Troops olarak bilinen bu askerlerin %90'ı Alman birlikleriydi. Almanya'nın Hessen-Kassel eyaletinden geldikleri için onlara Hessian Troops deniyordu. George Washington uygun olmayan hava şartlarından dolayı ve İngilizlerin büyük gücünden dolayı ordusunu geri çekmek zorunda kaldı. Geri çekerken kendisine bağlı birlikleri ve orduyu muhafaza etmeyi başardı. Kayıp sadece %5'ti.
Birkaç ay beklemeye geçti. George Washington Delaware Nehri'ni geçerek bu İngilizlerin Hessian troops'larını, yani Hessian birliklerini Trenton ve Princeton bölgesinde bozguna uğrattı. Bu önemli bir gelişmeydi. Çünkü hem psikolojik olarak hem de askeri yönden Amerikan kolonilerine büyük bir katkı sağlamıştı. 1777 yılında İngilizler zamanın Amerika'sının başkenti olarak bilinen Philadelphia'yı ele geçirdiler. Amerikan koloni ordusunun başında yine George Washington vardı. Fakat bu şehri korumak için hiç de çaba sarf etmedi. Aksine yine ordusunu muhafaza edip geri çekildi. Çünkü bu şehrin stratejik yönden ne de askeri yönden hiçbir önemi bulunmuyordu. George Washington ordusunu, askerlerini ve kendisini daha büyük ve daha stratejik bir savaşa hazırlıyordu. Bu yüzden her bir askere ihtiyacı vardı. İngilizler bu bölgenin, Philadelphia şehrinin aslında hiç de gerekli olmadığını biliyordu. İngilizler bu şehri almanın hiç de yararlı olmadığını biliyordu. Fakat bu şehri almak istemişlerdi. Çünkü psikolojik olarak kazanım elde edeceklerini düşünüyorlardı. George Washington biraz daha güneye indi. Kendisini daha büyük stratejik savaşlara hazırlıyordu. Tam bugünlerde ünlü Fransız teğmen büyük bir birlikle beraber Amerikan ordusuna katıldı. Bu Fransız teğmenin ismi Lafayette'ti. Amerikan ordusuna vermiş olduğu katkılar, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda göstermiş olduğu kahramanlıklardan dolayı hem Fransa'da hem Amerika'da türlü türlü ünvanlara sahip oldu. En önemli ünvanı ise her iki dünyanın kahramanıydı. Teğmen Lafayette aristokrat bir aileden geliyordu. Yenilikçi, barışçı ve özgürlükçü, aynı zamanda aydınlanmacı bir askerdi. Ailesindeki tüm erkekler Fransız ordusunda şanla, şerefle hizmet etmişlerdi. Şimdiye kadar hep kuzeydeki savaşlardan bahsettik. Dilerseniz şimdi de güneydeki savaşlara bir bakalım. Güneydeki en önemli savaşlardan bir tanesi ise 1777 yılında gerçekleştirilen Saratoga Savaşı'ydı. Bu savaşta Amerikalı kolonilere hem İspanya hem de Fransa açık bir şekilde destek vermişti. Verdikleri destek sadece silahla sınırlı kalmamıştı. Aynı zamanda büyük birlikleri de göndermişlerdi. Ve Saratoga Savaşı Amerikan kolonilerinin zaferiyle sonuçlanıyordu. İspanyollar ve Fransızlar Amerikan kolonilerine açık bir destek vermekte sakınca görmemişlerdi. Bunun sebebi açıktı. Çünkü hem İspanyollar hem de Fransızlar dünyanın farklı yerlerinde İngilizlerle zaten savaş halindeydiler. O yüzden İngilizlere vurulacak her darbe onlar için önemliydi. Bu savaştan hemen sonra İngilizler 1778 yılında Philadelphia'yı terk ettiler. Zaten stratejik açıdan çok önemli olmayan bu şehri terk edip tüm güçlerini ve tüm ilgilerini güneye yönelttiler. Büyük bir savaş geliyordu. Hem İngilizler, hem İspanyollar, hem Fransızlar hem de Amerikan koloni ordusu bunun farkındaydı. O yüzden herkes kendi gücünü muhafaza edip gelecek olan en büyük savaşa kendilerini hazırlıyorlardı. Güney bölgesinde, yani Georgia ve Güney Carolina'da savaşlar tüm hızıyla devam ediyordu. Savaşlar hızlandıkça daha kanlı ve daha acımasız hale gelmişti. Bu güneydeki koloni ordusunun başında General Nathan Greene bulunuyordu. Nathan Greene'nin ailesi yine Avrupa'daki inanç baskılarından kaçmış ve bir Quaker olarak dünyaya gelmişti. Durum güneyde hiç de iç açıcı değildi. Çünkü bazı koloniler krala hala sadakatini koruyordu. İngiltere'ye karşı savaşmak istemiyorlardı. Fakat General Greene bu kolonileri ikna etmiş ve onları da savaşa, kolonilerin yanında savaşa sürüklemeyi başarabilmişti. Bu yüzden Amerikan tarihindeki yeri çok önemlidir. Aynı zamanda elde ettiği ünvanlardan bir tanesi de Savaşçı Quaker ya da Savaşan Quaker anlamına gelir. Nihayet 1781 yılına gelinmişti. Güneyde Fransız General Jean Rochambeau ve George Washington kumandasındaki birlikler İngiliz ordusuna karşı topyekün bir hücuma kalkıştılar. Bu savaş tarihe Yorktown Savaşı olarak geçti. İngilizlerin kesin yenilgisiyle sonuçlanmış bir savaştı. İngiliz birlikleri Amerikan birliklerine teslim olmak zorunda kaldılar. Fransa ve İspanya İngilizlerle olan savaşı başka bölgelerde de devam ediyor demiştik. Cebeli Tarık'taki ve Hindistan'daki savaşları 2 yıl daha sürecekti. Amerikan Özgürlük Savaşı 1783 yılında artık yavaş yavaş sona geliyordu.
Paris'te İngilizlerle koloniler arasında bir barış anlaşması imzalandı. Bu barış anlaşmasına göre İngilizler ellerinde tuttukları toprakları Amerikalı kolonistlere vereceklerdi. Bu anlaşma ile birlikte Kral 3. George kolonilerin özgürlüklerini kabul etti ve aynı zamanda da yeni doğan ulusu da Amerika Birleşik Devletleri olarak tanıdı. Bu anlaşma sonucunda Amerika'da yaşayan ve İngiltere'ye sadık olanlar ise Kanada'ya kaçarak hayatlarını kurtardılar. Evet, videomuzun başında az önce söylediğimiz gibi Amerika'nın kurulmasından bu yana neredeyse 250 yıl geçti. Ülkeler her canlı gibi doğar, büyür ve ölürler. Bu siyaset biliminin değişmez bir kuralıdır. Bazen devletler yıkılır ve yerine aynı ulusun devamı olarak başka devletler de kurulabilir. Fakat şunu unutmayalım. Henüz kurulmuş olan bu devlet dünyanın liderliğini üstlenmiş durumda. O zaman akıl yaşta değil, başta düsturuyla yola çıkıyoruz. Siyaset bilimi ve tarih bilimine göre her devlet mutlaka bir gün yıkılacaktır. Bunun örnekleri tarihte yüzlercedir. Baktığımızda anlayabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.